Ben Metin Tüküç, 22 Haziran 1967 Giresun doğumluyum. Herhalde anne sevgisinin olmamasından kaynaklanan bir şeydi. Bir dik duruşum var hayata karşı. Babama bir aylık bir ömür biçmişlerdi. Dedik hadi helalleşelim. Anneyi hiç görmemişiz. 2 yaşındayken kaybetmişiz. Bari babayla dedik şey yapalım, son günlerimizi beraber geçirelim. O zaman hastanede babama bir söz vermiştim. Ölene kadar seni terk etmeyeceğim diye. Eniştem de emlak sektöründe çalışıyordu. Bizimle beraber devam et, sen bu işi yaparsın dediler. Benim aklımda olmayan bir sektördü. Şu anda Birleşmiş Emlakçılar İstoç İkitelli Bölge Acentesi olarak devam ediyorum. Ben Metin Tüküç, 22 Haziran 1967 Giresun doğumluyum. Çocukluk yıllarım Giresun'da geçti. Giresun Cumhuriyet İlkokulu'nda okudum. Aynı zamanda hem çalışırken Giresunspor genç ve amatör takımlarında uzun yıllar futbol oynadım. Çocukluk evrem şöyle, annemi 2 yaşındayken kaybetmişim. Rahmetli babam, işte üvey annem, ablalarım, kız kardeşlerim hep beraber bir şeyde büyüdük. Sonra insanlar hep dağıldı. Sonra hayatımda şöyle söyleyeyim, bir başkası gibi de söylemek istemiyorum. Hayatımın her döneminde yalnızdım. Herhalde anne sevgisinin olmamasından kaynaklanan bir şeydi. Kendim hala da öyleyim. Bir dik duruşum var hayata karşı. Rabbime çok şükürler ediyorum. Hem okuyordum, hem futbol oynuyordum, hem gece yarılarına kadar parklarda garsonluk yaptım. Eski parkları bilen bilir yani sabah 2'ye 3'e kadar açıktı parklar. Ama hiçbir zaman kimseden bana işte 3 lira ver, 5 lira ver diye harçlık istemedim. Şöyle bir hayatımız oldu. Aslında rahmetli babam da belki öbür tarafta da beni hakkını helal eylesin. Ufak bir aramızda şey oldu, bir haksızlık oldu. Ben haksızlığa hiç karşı gelemiyorum. Çünkü ben hayatımda kimseye haksızlık yapmadığıma inanan bir insanım. Babamdan ayrıldım. İstanbul'da ablam ikamet ediyordu. Ablamın yanına geldim. Ablamla beraber Fatih'te 12'li 13'lü yaşlardaydım. Bayan kuaförlüğüne girdim. Sağ olsunlar orada ben çok emek verdim. Böyle basamak basamak insanlar ilerlerken ben gece ve gündüzümü katarak ilerliyordum. İşimi bir an önce daha iyi, daha güzel yapabilmek adına. Bunu da patronlarım fark ettiğinde normal bir çırak 5 senede, 7 senede yetişiyorsa ben 1-2 senede bayağı bir mesleğimde iyi oldum. Babamın hastalığından dolayı tekrar Ordu'ya geldim. Samimi söylemek gerekirse babama bir aylık bir ömür biçmişlerdi. Dedik hadi helalleşelim. Anneyi hiç görmemişiz. 2 yaşındayken kaybetmişiz. Bari babayla dedik şey yapalım, son günlerimizi beraber geçirelim. O zaman hastanede babama bir söz vermiştim. Ölene kadar seni terk etmeyeceğim diye.
Babamla beraber bir arkadaş gibiydik. Anne sevgisini de babama yüklediğim için babam beni çok severdi. Ben de onu çok severdim. Babaya verdiğim sözden dolayı baktım tutamıyorum. Tutamıyorsam orada bari yapayım dedim. Ordu'ya iki tane salon açtım. İşte çok da güzel gidiyordu. Sonra bir tane de Giresun'u açtım. Bundan da yaklaşık 30 sene önce falan. Çocuğum bir hastalığa yakalandı. Kulak arkasında iki tane bezi çıkmasıyla başlayan bir hastalık. Süreç biraz fazla uzun sürdü. Çok büyük maddi ve manevi sıkıntılara düştük o zaman. Dükkanlarımı devrettim, sattım ve çocuğumun sağlığı için harcadım. İyi ki de harcamışım. Çok güzel oldu. Şimdi oğlum 33 yaşında. Kendisi Avusturya'da yaşıyor. Torunum var. Dünya tatlısı. İnsanlar çocuklar için hep hayaller kuruyor. Çocukların sadece tahtını yaparsın, bahtını yapamazsın. Daha sonra da yıllar sonra da işte İstanbul'a gelmek nasip oldu ve İstanbul'a geldim. Çocukluğumuzdan beri anne bildiğim için ablamı onun yanına gelmiştim. Eniştem de emlak sektöründe çalışıyordu. Bizimle beraber devam et, sen bu işi yaparsın dediler. 2014 yılında eniştem sağlık sorunlarından dolayı mesleği bırakmak zorunda kaldı. O tarihten itibaren de belli bir müddet yeğenim Umut ve çocuklarımla beraber devam ettik. Yeğenim de babasının vefatından sonra Giresun'a taşındı. O tarihten itibaren de şu anda hala mevcut olarak çocuklarımla beraber Birleşmiş Emlakçılar İstoç İkitelli Bölge Acentesi olarak da çalışmalarımıza devam ediyoruz. 1991 yılında 18 tane mesleğini iyi yapan emlakçılar bir araya gelmişler. Birleşmiş Emlakçılar AŞ'yi kurmuşlar. Bunlardan içinde bir tanesi de rahmetli eniştem Hasan Özer. Kendisini de buradan rahmetle, saygıyla, sevgiyle anıyorum. Firmamız 92 yılında da ilk ve tek olarak online sisteme geçmişler. Genel Müdürlüğün bu yaptığı uygulamayla beraber meslektaşlarımız dijital ortamda satılıklarını, kiralıklarını çok iyi bir şekilde pazarlayabilmişler. 1993 yılında bölgesel acenteliklere geçmişler. Ve en güzeli de 96 yılında İstanbul'da tüketici koruma taahhütnamesini imzalamışlar ki bizim meslekte güven çok önemlidir. Ben sadece bu işi yapan bütün kardeşlerime de söylüyorum, meslektaşlarıma da söylüyorum. En azından kendim öyle yapıyorum. Müşteriye karşı ne kadar şeffaf, doğru, güvenilir olursanız para kazanmama şansınız yok. Yani parayı ikinci planda bırakmak lazım. Uzun yıllar önce bir söz görmüştüm. Mezarlık resmi vardı. Mezardakilerin pişman olduğu şeyler için insanlar dünyada birbirlerini yiyorlar diye. Sadece dükkanı açıp ticaret yapayım, para kazanayım amacıyla ilerlerseniz çok başarılı olamazsınız. İyi bir baba, iyi bir eş olan insanlar için de şunu söyleyeyim. Ticaretlerinde çok başarılı olurlar. Her şeyle aile çok önemli. Hem aileyi kazanıyorsun hem ticari olarak kazanıyorsun. Bunların hepsi de insanın kendi kişiliğiyle, karakteriyle alakalı olan şeyler diye düşünüyorum.
Bizim sektörün de en güzel yanı, en avantajlı yanı karşılıklı alışveriş olunca insanların gerçek yüzlerini görüyorsun. Beni de en çok mesela meslekte yaşadığım anılarımdan bir tanesiydi. Ticarethane satışım vardı. Rahmetli baba zamanında 40-50 senesini çalışarak ticarethane sahibi olmuş. Oranın satışını gerçekleştireceğiz. Amca da çok yaşlı. 2 tane kızı, 3 tane oğlu vardı. Satış gerçekleştiğinde hiç unutmuyorum. Rahmetli büyüklerimiz de bizim öyle giyinirlerdi böyle. Satış bedelinin parası, ücretini bile babalarına ödetmişlerdi. Böyle kısa kollu hırkası vardı ve nüfus kağıdının içine sokmuştu amca parayı. Satış gerçekleşti. Bunlar çocukları paraları aldılar. Benim de bir 10 dakika falan işim vardı. Dışarı çıktığımda amcayı kapıda ağlar buldum. Tek başınaydı amca. Şu anda da gözümün önüne geldikçe daha da duygusallaşıyorum. Amcaya sorduğumda amca baktım ileniyordu çocuklarına. O evlatlar, parayı alan evlatlar babalarını orada bırakıp gitmişlerdi. Bir travma yaşattı bende. Ticaret yapan insanların bir kere İstoç'ta olmasını ben tavsiye ederim. Türkiye'de ithalat ve ihracatın döndüğü, Türkiye'de marka olan bir yer ve gittikçe de büyüyoruz İstoç ailesi olarak da. İstoç'ta olmak lazım. İstoç'ta olmak lazım derken de sadece İstoç'ta bir dükkan kiralamak, şey yapmak değil, İstoç'ta yerinizi bildiren teknolojilerden de faydalanmanız lazım. Hatta şöyle söyleyeyim, bu reklam olarak kabul etmesinler. Tüm esnaf arkadaşlara da söylüyorum bunu. İstoç Navigasyon diye kurulan bir uygulamamız var. Bir sene sonra daha ne kadar yerel olduğunu anlayacaklarını düşünüyorum. Çünkü ben bile oradan girdiğim zaman aradığım firmayı, adresini, WhatsApp'ını, yol tarifini her türlü buluyorum. Sattığı ürünlere kadar yani. Bunu şöyle düşünsünler insanlar. Sahibinden.com'u eskiden nasıl her aradığımızı orada bulmak istiyorduk. Onun gibi düşünsünler. İstoç'un dükkanlarından biraz bahsedeyim İstoç'u bilmeyenler için. En küçük dükkanlarımız, aradaki dükkanlar M tipi diye adlandırdığımız, adı içlerinde ve adı dışında olmak üzere iç K, dış K diye adlandırdığımız dükkanlarımız var. Onlar da 90 ve 96 metrekaredir. Onlar da 3 katlıdır. Daha sonra cadde üzerindeki dükkanlarımız var. Biz onlara C tipi diyoruz. 50-50, 4 kat 200 metrekaredir. Onlardan bir büyüğü yine iki tane C'nin birleşmesinden tek kubbe dediğimiz B tipi dükkanlarımız var. Son olarak da A tipi dediğimiz dükkanlar var. İki tane B'nin yani iki kubbenin bizim emlakçı diliyle birleşmesiyle meydana gelen dükkanlarımız var. Onlar da 200, 200, 200, 4 kat 800 metrekaredir. Bunun haricinde İstoç'un muhtelif yerlerinde de plazalarımız var. Müşterinin isteğine göre showroom, ofis olarak kullanabilecekleri dükkanlarımız mevcut İstoç'ta. Muhammed kardeşim, buradan senin gibi genç kardeşlerimin de hangi mesleği yaparlarsa yapsınlar, sektörleri ne olursa olsun, işlerini yaparken önce kendilerine saygılı olsunlar, emek versinler. Emek vermeden çünkü kesinlikle hani büyüklerimizin dediği gibi yemek olmaz, yani dürüst olmak, bir başkasını kandıran kendini kandırır. Gençlere sadece yavaş yavaş yaptıkları şey, kaybede kaybede yaptıkları şeyler hep onlara kazanç olarak dönecektir.